Aykut. Olcan'a sol tarafa bakabilir mi diye baktım. Ceza sahasında tehlike büyüyor. İçeri gönderilen top. Halil ve gol. Aykut Akgün, Halil ve 3-0. İşte Ünal Karaman ve Şenol Güneş ikilisinin yüz ifadesi böyle. Trabzonspor taraftarı 3. golü kutluyor. Pozisyon böyle gelişti. Aykut bindirmesini yaptı. Halil'den almıştı. Yine Halil'e verdi. O son müdahale yetersiz ve top filelerle buluşuyor. Halil'in vuruşu,
Dakika 85, Trabzonspor'un 3.
Serkan topu çıkarmak için çok uğraş veriyor.
golü. 21 numara formasıyla
Ama o uğraşı, Serkan'ın müdahalesini topu Mersin İdman Yurdu'nun fileleriyle buluşmasına engel olamıyor.
Halil
Trabzonspor 3-0 öne geçiyor. Halil'in vuruşu, Serkan tamamlıyor.